Açın şeyi.
Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul askerim oğul. Oğul askerim vatana helal olsun oğul. Oğul. Oğul askerim oğul. Oğul askerim oğul. Vatana helal olsun oğul. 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 Oğul.
Allah sana sabır versin.
Oğul.
Allah sana sabır versin.
Oğul. Oğul.
Allah cennetinde buluşturacak inşallah.
Oğul. Oğul komutanlarım oğul. Oğul komutanlarım oğul. Oğul.
Şu anda sizden helallik isteyeceğiz. Haklarınızı dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Helal ediniz.
Helal.
Geri, bak. Sağa, sola, dön. Yerlerinize, marş marş.
Oğul. Oğul Mustafa'm oğul. Oğul Mustafa'm oğul. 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 Oğlumun yüzünü niye göreyim?
Bazı canlar vardır. İşte minen nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin buyurduğu.
Dört zümre insandan bahseder. Peygamberler eylesin değerli kardeşlerim. Şehidimizi uğurlarken dünya ve ahirete taalluk eden haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim helalliğinizi kabul eylesin. Rabbim cümle şehit
Başarıyla tamamlamayı mütakip üç Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Çukurca Hakkari'de bulunan ikinci Hudut Tugay dördüncü Komando Tabur Komutanlığı emrine atanmıştır. ikinci Hudut Tugay Komutanlığı sorumluluk sahasında bulunan Buğra Üst Bölgesi'nin doğu
Şehitlerle.
Ben de gel.
Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.